Sigortasız çoğu esnaf.
Sizin?
Yok yani yatıramıyoruz ki zaten. Yatıram çünkü yani ancak geçim zor yani.
Bağkur'u yatır. Hı hı.
Aldığımız para ancak eve eve yetiyor yani BAĞ-KUR imkan yetmiyor.
Kaç yıldır esnafsınız siz?
Ya ben on yedi yıldır
Hiç mi yatıramadınız Bağkur?
maalesef yatıramıyorum.
E, ileri ileriyi düşünmüyor musunuz?
Anca idare ediyorum yani.
Hani emeklilik.
İleri tabii ki düşünüyorum yani sigortalı iş, bir iş bile düşünüyorum. Hatta şu anda bugünkü şartlarda sigorta daha iyi yani benim görüşüme göre.
Hı hı.
Aldıkları maaş buradan daha yüksek yani emin olun. Artı sigortası yatıyor. Hani çok e, esnaf arkadaşlarımız var sigortalı işe giden. Bilmiyorum ama alışmışız. Ben on yedi yıldır buradayım o yüzden ha, bir şey yapacak bir şey yok.
E, çocuk falan var mı okuttuğunuz?
Var. Var. Bir kızım bir oğlum.
Ev kira mı sizin mi?
Evim kira benim.
Eviniz de kira.
Çok zor evet. Evim kira.
Ne kadar kiranız?
Ya şu anda kira iki buçuk lira ödüyorum ama işin kötüsü benim de ev sahibim maalesef gelecek bu e, E Y T yüzünden hani erken emeklilik olduğu için o da evine dönecek adam. Normalde on yıllık kredisi var ama erken emekli oldu diye adam evine gelecek. E, şu anda ben de ev bulamıyorum. Yani beş bin, en kötü en kötü beş binden aşağı ev bulamıyorum şu anda.
Nerede kalıyorsunuz?
Keçiören.
Keçiören'de.
Aynen.
Ben de Keçiören'de kalıyorum.
Evet. Maalesef ev bulamıyorum yani şu anda. Nasıl çıkacağım, nasıl yapacağım ben de bilemiyorum.
E, aylık kazancınız ne kadar oluyor?
Yani aylık emin ol asgari ücretin altında diyebilirim yani. Oran sigortasını hesaplarsan bugün on iki on üç bin lira. Emin ol ki yani aldığımız hani yömyeler hesaplarsan ben yömyeciyim. Asgari ücretin altında geliyor maalesef. Öyle. Şimdi doğru söyle. Sigortayı yatıramıyorsun. Bağkur'u yapamıyorum. Ki onun altında yani. Yani Bağkur'u yatıramıyoruz.
Yatıramıyorum.
Ancak kendimizi idare edebiliyoruz.
E peki burada yerini satıp giden pazarcı var mı?
E, tabii ki var. Olmaz olur mu? Çok. Çok burada mesela şurada üç dört yerini satan arkadaşlarımız oldu. Başka işlere gitti. Haklı olarak yani.
Ne iş yapıyorlar şimdi?
Ya onlar ne bileyim toptan işine bakıyorlar mesela örnek diyeyim. Halde yer alıyor. Yani çalışan için zor öyle diyeyim. Hani adam yeri olan belki idare edebiliyor. Yeri olan. Hani bir çalışan olarak ben idare edemiyorum. Ama yani on yedi yılımı verdiğim için bu tezgahta mecbur yani öyle diyeyim. Yoksa gerçekten sigortalı işe de ihtiyacım var yani.
Yeri
Çalışan ayrı ama tezgah sahibi farklı. Tabii kazançlar biraz daha değişiyor. Ama bizim aldığımız günlük para. Yani günlük para çalışan bir işçi olarak zor yani.
Ha, buranın sahibi şu an burada değil o zaman.
Geçim gerçek değil tabii ki yani.
Siz çalışansınız.
Çoğu tezgahlar bu şekildedir yani. Sürekli tezgahlarında işçi yani benim gibi kişilerin çalışıyor yani o şekilde.
on lira. Ee, bu, bu gelene kadar dört tane el değiştiriyor. Tamam, yerinde bu dört lira beş lira da bunun işçiliği var bin lira kilo başı masraf. Bir işçinin yömyesi dört yüz lira olmuş, beş yüz lira olmuş. Oradan buraya bir kamyon on beş bin T L'ye geliyor. Bunun nakliyesi var, işçiliği var, paketlemesi var.
E hale geliyor. Ben bir de halden alıyorum, ona kar veriyorum. Bir de kendi karımı koyuyorum. Günlük buranın beş yüz lira, en kötü beş yüz lira masraf var. beş yüz de işçi alsa bin lira. Bir, bir işçi burada bin T L'ye mal oluyor. Şu poşet elli lira. üç tane kullandın ne yapar? yüz elli T L. iki sene önce ortalama on beş, on altı, on üç. Şimdi kırk beş elli arası. Bunlar hep masraf. Öğlen şurada bir yemek yiyeyim desen en kötü elli lira. Sabah bir kahvaltı otuz lira. E bir sigara içiyor işçi. E buranın masrafı. E zaten sigorta yok pazarda. Adam haliyle sigorta farkını senden istiyor işçi. İstiyor senden. elli yüz lira da onun farkını veriyorsun. Bir yömye dört yüz beş yüz liradan aşağı yok. E haliyle on sekiz saat çalışıyor. beş yüz lira da para değil. Onun için bura masrafımız kurtarmıyor bizi. Marketlerle rekabet edemiyoruz. Halde onlara çifte standart uyguluyorlar. Biz bu malı alıyoruz, siyah kasalardan bizden para kesiyorlar. Bir sürü para alıyorlar, onlardan almıyorlar. Yani ufak esnaf tarih olacak. Birkaç yıla kalmaz. Herkes gidecek, onların çatısı altında asgari ücretli çalışacak. Durum onu gösteriyor. Şu anda tüm pazarcılar bir arayış içinde. Herkes bir arayış içinde. Bir iş olsun, bir güç olsun. Yani herkes bir şeyler arıyor.
Bırakmak mı istiyorlar?
Tabii, tabii. Bırakanlar var ama genelde nakliye işine giriyorlar.
Ne yapıyorlar bırakıp?
Ancak bir parası var. Yıllardır, yirmi otuz yıldır çalışmış, evini barkını da satıyor. İki kardeş tır alıyorlar, yola gidiyorlar. Ama olmayanlar burada mahkum. Ben şu anda otuz dokuz, elli beş görünüyoruz ama ezildik işte. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bağkurlu değilim, dondurmuşum bir senedir ödeyemiyorum.
Niye ödeyemiyorsunuz?
Niye mi ödeyemiyorum? Çünkü kazanamıyorum, o yüzden ödeyemiyorum. üç bin iki yüz galiba. Ben bir senedir dondurduğum için hiç bakmadım.
Haberiniz bile yok aslında.
Yani, yani haberim yok. O yüzden Bağkur ödemeyince dondurdum. İşin gerçeği bu. İki tane çocuk var. Onların aylık bin T L masraf var. Dün evde hesapladık. Aylık beş yüz T L sadece okulda içtikleri süt. Vallahi geleceğimiz pazarda hiç göremiyoruz. Bu çalışma şartlarıyla, bu marketlerle hiç rekabet edemiyoruz ki. Başka bir işte çalışırız ama ona da lise mezunu istiyor. Ne gibi yani şu anda abla her şey yüksek. Ne diyeyim, bir kilo biber otuz lira. İhracat olmadığından fiyatlar bu. Bir de şu anda domatesde falan seçimden sonraki sene düş baz alalım. Önümüzdeki sene bazı alalım. Şu mevsimde tarihini not tut, Mart ayın yirmi dördü mü? Domates sen yirmi beşe bulamazsın. Şu anda on liraya bulabilirsin, on on beş. Seneye bu zaman yirmi beşe bulamazsın. İhracat şu anda seçim ayağına biraz kısıtladı Sayın Cumhurbaşkanımız. Yani varsa atıyorum yüz kilo dışarıya gidiyorsa bunu elli kiloya indirdi. Örnek yani.
Böyle bir şey.
E niye yapıyor? Şimdi seçim geldi, biraz ucuz gösterecek piyasayı. İşin gerçeği bu.
Gece ikide beri ayaktayız. Bak müşteri pazarın haline bak. İşte Türkiye bu hala sokuyor. Millete para yok, para, para. Cebinde oldu mu alışveriş canı istiyor. Alışverişe gideceksin. Cebinde olmadı mı milletin canı istiyor ama para yok. Nerede getirecek?
Bir keti etin kilosu şeye git, kapsıza git üç yüz elli milyon. Nerede getirecek? Vallahi şu anda buradayız.
Bağ-Kur'unuzu ödeyebiliyor musunuz?
Yok ne BAĞ-KUR'u ya. Biz karnımız doyamıyoruz BAĞ-KUR. BAĞ-KUR hep ceza girdi. Üst üste binmiş. Nerede BAĞ-KUR?
Kaç yıldır ödemiyorsun Bağ-Kur'u?
on iki yıldır ödemiyor. Ya.
Kaç yaşındasınız?
Nerede BAĞ-KUR? Ben elli iki yaşındayım. Şu anda emekli olmam lazım. Yok üst üste binmiş.
Neyi zamlı görüyorsan bil ki ona hep şey yap.